Araç havalandırma işleminin son aşamasındayım. Bugün e, tavanda elliye elli bir e, heki ya da havalandırmayı açacağız. Bunun için ben e, minibüs camı tercih ettim. Şöyle açayım. Evet. elliye elli minibüs camımız tercih ettim. İlk başta kırka kırk Fiamma, e, pardon, e, Fiamma değildi. kırka kırk Top Vario'ydu ama hangisinin de Remi'nin de olması lazım. Onu tercih etmiştik ama e, maliyetleri çok yükseltiyor. Gerek yok dedik. Bunu aldık. Bunun şöyle bir özelliği var. E, acil çıkışlı yanılmıyorsam yüz on dereceye kadar açılabiliyor. Yani gerektiğinde tavana çıkabilirsiniz ya da panelleri silebilirsiniz. Acil çıkış olarak da kullanabilirsiniz. Gayet kullanışlı, yerli malı bir ürün. Tabii bu işlem için e, N P bir tercih ettim. Siyah olanından. E, bu işler için en çok tercih edilenlerden biri budur. Dyson'da kullanılıyor ama ben N P birden yana kullandım. Göreceğiz etkisini. Tabii yine e, su terazimiz, metremiz, işaretleyicimiz ve alta çıtalarımız olacak. dört tane elli elli olacak şekilde bir e, destek çıtalarımız da olacak. Yine aynı şekilde koruyucu gözlüğümüz ve eldivenlerimiz ve son olarak da dekupaj, metal uçlu bir dekupajımız ve tabii ki uç açmak için de e, matkapla da önce bir kare deliklerini açacağız. Sonra dekupajla istenilen ölçüde keseceğiz. N P bir ile de bunu yapıştıracağız. Yaklaşık olarak da bir gün bunu kurutmaya alacağım. E, ve bir gün sonra da e, su testini yapacağım. Yani yalıtımda ya da izolasyonda su kaçağı var mı diye. Yaptığınız her işlem sonunda bu işleme dikkat edin. Mesela açtığımız havalandırmalarda da yani e, su girişlerinde de ben bunu yapıyorum. Bir gün sonrasında su testine tabi tutuyorum. Aracı yıkıyorum ya da bir şeyler yapıyorum. Su döküyorum iyice. Su kaçağı var mı? Ya da iki gün, üç gün önce yağmur yağdı buralara. Ee, iyice bir gözlemledim. Şimdilik bir su kaçağı ya da bir şey durumu yoktur. Siz de eğer su girişleri, havalandırmaları kendiniz yapacaksanız muhakkak e, izolasyonu yaptıktan sonra, bir gün kuruduktan sonra su testini yapın. Çünkü izolasyona ve lambire yan duvarlara geçtiğiniz zaman geri dönüşü zor olur. Çok maliyetli işler çıkarır size. Ya da yıllarca fark etmezsiniz, o içten çürür, daha da sıkıntılar çıkarır. O zaman şimdi çatıyı monte edelim bunu.
Evet, şimdi bir ölçüleri aldık yaklaşık olarak nereye girecek diye. Onları denk getirmeye çalıştım. Oval biçimde alıyoruz. Kare biçimde almayın çünkü buralar oval olduğu için ee, sıkıntı <laughs> olur yani açıklık olur. Ee, şöyle bir çıkartalım bakalım. Evet.
Yaklaşık olarak bu değerlerde, bu ölçülerde olacaktır. Şimdi onu bir iyice hesaplayacağım. Kaça kaç geliyor? elli elli milimlik şeylerini hesaplayacağım. Çünkü çatı işi risk işidir. Fazladan delerseniz büyük sıkıntı olabilir. Az delerseniz hani onu genişletme imkanınız var ama yanlışlıkla fazladan ölçü keserseniz orayı muhakkak çok iyi yalıtım yapmanız lazım. Çünkü tavan en nihayetinde sızdırdığı zaman tüm çatıyı, tüm şeyi, e, lambriyi, mobilyayı mahveder. Ciddi iş çıkarır yani başınıza. O yüzden bunları titizlikle yapmamız gerekiyor. Tavan sandık için elli elli ölçüyü biraz uğraştırdı ama kestik. Çünkü benim alanım dar. Buralarda çıtalar geliyor. Sıkıntı yarattı. Ama en nihayetinde kestik. Umarım ileride sıkıntı yaratmaz bize. İlerisi için sıkıntı yaratmaması için şunu yapmam lazım. Şuralara bir burgu tel fırçayla bir zımpara geçip sonra bir antipas çekeceğim. Biraz kurutacağım. Ardından da N P birimle e, güzelce yapıştıracağım. Alttan da yapıştıracağım. Vereceğim. Böyle bekleteceğiz. N P birin ucunu biraz açtım. Çok az geliyordu. Falçatayla.
Sunroof'un kapaklarının takılmış halde böyle oluyor. Ee, bunun güzel yanı e, şöyle, şurada emniyetli olması, bu açıldığı zaman yüz ya da yüz on veya yanılmıyorsam tam açısını bir açıyla açılıyor ve yukarıya çıkabiliyorsunuz. elliye elli. Ha, şu olabilirdi. Ee, mesela elli ikiye seksen ikili olanlar da var. Yani dikdörtgen gibi tam. Onlar da güzeldi ama ya bu da işimizi görür. Çok da büyük cam olmadı. Gayet kullanışlı. Karavanın su tesisat işini bitirdim. Ee, size göstermek istediğim yer e, nasıl yuvalar açtım, girişler nereden olacak. Bunların videosunu çekmiştim ama e, attığım, işte biriktirdiğim yerdeki tüm videolar gitti. Güneş paneli de vardı, o açtığım yuvalar da vardı. Ben yine en azından size nasıl yapıldığını bir şöyle bir göstereyim. Aracın hemen yan tarafında iki tane yuva açtım buraya. Biri su girişi, biri de dış hortum, yani e, dış hortum diye geçiyor. Şöyle çektiğiniz zaman geliyor. Şurada yuvası var. Taktığınız zaman içeriye güzelce oturuyor. Burada da bir tane de şey aldım. Ee, böyle bir metal olsun diye dış duş. Etrafına ben e, silikon çektim. Biraz hoş görünmüyor ama garanti olsun diye bunun bir de kendi siyah contası var. E, tam içime sinmedi. E, ikisine de öyle yaptım. Biraz görüntü kötü oldu ama buralara ince işçilik gerekiyor. Buralara tinerlerle şöyle bir sıyıracağım. Bir şekilde çıkaracağız onları. İki tane girişi buradan su girişim, bir tane dış duş su çıkışı olacak. Ee, bunu yaparken şuna dikkat edin. Ee, yani dekupajla kesiyorsanız e, çok geniş bir alana şöyle bir bantlayın. Ahşap, e, pardon, kağıt bantlarla. Bakın benim ilk denememde şurada belki görebiliyorsunuz. Eğer aracınız çok yeni ise, kıyamıyorsanız şöyle bir zarar verebilir. Ee, ben ilk tecrübem olduğu için ben sadece şöyle dar bir alanı yaptım. Ama dekupajın çapını da hesaba kattığınız zaman buraya kadar değebiliyor. O yüzden ben bayağı bir geniş e, şey aldım. Kağıt bant aldım, sardım. O kağıt bantlardan e, Alacaksanız ki alırsınız da gerek olacaktır boya içinde, fazlaca alın. Kalınlarından şöyle bir beş altı tane alın. Boya içinde gerek olacak. Kesim işlemleri içinde bunlar gerek olacaktır. Aracın diğer tarafındaysa elektrik ve hemen altta da havalandırma girişi yer alıyor. Bunu ilk baş karar vermemiştim. Hani çok da gerek yok diye düşünmüştüm ama bir kere yapıyoruz. Daha sonra pişman olmayalım, açma kesme işleri uğraşmayalım diye taktık buraya. Bu öyle bir açılı, güzel oldu. E, aküyü hemen arka tarafına denk getirdim bunu. E, oradan dışarıdan iki yüz yirmi girişi olacak. Aynı zamanda iki yüz yirmi ile birlikte e, şeyi de bir çevirme ile işte üç fazlı, ben yanlış almıştım ilk başta, tek fazla almışım. üç fazlı bir pakoyla da e, sistemi devre dışı bırakıyorsunuz. Buraya da e, çok elzem bir şey değil. Herkes almayabilir. Ben aldım. Çünkü içeriden e, ki yerdeki biriken havayı sirkülasyon sağlasın diye şöyle bir düşünebilirsiniz. E, alan dar, e, havalandırma yetersiz olabilir. Tavandaki hekilin işte giriş olur, buradan da çıkış olur diye. Arka tarafa da bir tane panjur menfez taktım. E, havalandırmayı sağlasın diye. Aracımdaki giriş çıkışlar böyle. Bu tarafta elektrik ve havalandırma giriş çıkışı açtım. Diğer tarafta ise su giriş çıkışı açtım. Bir tane tepede de e, sonradan elli elli bir hekiyi monte ettim.